Bodrum'da bir kişinin bıçaklanıp gasp edilmesiyle ilgili gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Olay dün sabaha karşı Umurça Mahallesi'ndeki bir otelde yaşandı. H E G isimli erkek şahıs F F V adlı kadınla otele geldi. Bir süre sonra aralarında anlaşmazlık çıkınca taraflar kavga etti. Kadın iddiaya göre tanıdıklarını telefonla arayınca bölgeye bir otomobille iki erkek şahıs gelip H E G'ye saldırdı. Kaçmaya çalışan H E G'yi Atatürk Caddesi'nde yakalayan şahıslar karın bölgesinden bıçakladı, ardından yaralının çantası ve araç anahtarını alarak bölgeden uzaklaştı. Yaralının yardımına çevredeki vatandaşlar ve otel çalışanları koşup ilk müdahaleyi yaptı. Yaralı yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri saldırganları yakalamak için çalışma başlattı. Güvenlik kameralarını incelemeye alan ekipler bir kişiyi gözaltına aldı. Bugün adliyeye sevk edilen R T adlı şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.